Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dünyalar kendisine verildi. Kıyamete ya kadar yaşa ya Muhammed dedi. Şu Uhud dağının tamamı altın olsun senin için. Seninle beraber kıyamete kadar bulunsun dedi ya Muhammed. Allah Celle Celaluhu Hazreti Cebrail Aleyhisselam'ı gönderdi. Ey Cebrail, Muhammed'ime selam söyle. Nasıl bir peygamber olmayı ister? Süleyman gibi bir saltanat mı ister? İsterse saltanat sahibi bir peygamber yapayım. Yani kral bir peygamber olsun dedi. İsterse de abd bir peygamber, köle bir peygamber olsun. Allah'a kul bir peygamber olsun. Hangisini tercih etmek ister? Onu bir sor bakalım. Yani eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu mu? Yoksa Muhammeden melikuhu ve rasuluhu mu? Hangisinin şehadetini ister deyince alemlerin Rabbinin bu kendisine tercihine Hazreti Muhammed Mustafa'mız ne buyurdu? Ben kul bir peygamber olmayı isterim. Köle bir peygamber olmayı isterim. 3 gün aç, bir gün tok gezen bir peygamber olmayı isterim. Arpa ekmeğiyle doyan bir peygamber olmayı isterim diyen Hazreti Muhammed nerede? Onun arkasını takip ettiğini söyleyen, izinin arkasına düştüğünü söyleyen güya alimler nerede? Allah aşkına söyler misiniz? Hangisini örnek alıyor insanlar? Ben merak ediyorum. Bizim alimlerimiz kimi örnek alıyor? Vatikan'daki papazı mı? Mekke'deki, Medine'deki aç susuz gezen Hazreti Muhammed'i mi? Hangisini aziz kardeşlerim? Kiminle yarışıyorlar? Zühde mi yarışmamız lazım? Yani dünyaya karşı kendimizi koruma yarışında mı bulunmalıyız? Yoksa dünyayı kucaklamayı, dünyayı sarmayı, gönlümüzün içerisine değil, bütün hayatımızın her tarafına almayı mı? Hangisini tercih ediyor? Soruyorum size. Bak, insanlar örnek arıyorlar. İnsanlar örnek arıyorlar. Alimlere sesleniyorum burada. Vallahi verdiğiniz tesbihler, okuduğunuz hadisler insanları etkilemiyor. Sizin Allah'a ve Resulünün emirlerini yapmaya, Hazreti Muhammed'e benzeyişiniz ancak ve ancak etkili olur. O etkili olabilir. Başkası etkili olmaz. Gençlerimiz örnek bekliyor yahu. Gençlerimiz sizin saray hayatı gibi bir yaşantı. Ya siz Kisra'dan mı yaşıyorsunuz? Öyle ya. Kisra'larda mı yaşıyorsunuz?